Okey. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ya dedim ben uzun, uzun süredir bilmiş bilmiş konuşmuyorum. Dedim sizinle bir böyle bir şeyden konuşalım. Bir eski Emre'yi konuşalım. Eskiden, gerçi eski çok eski mi? Gerçi hayatımın uzun bir süresi böyleydi. Yani kendim bildim bileli böyleydim açıkçası. Yani çok böyle başka da gördüğünüz gibi e, içine kapanık, gerçekten içine kapanık. Ben hemen girdim ama konuya bu arada, pardon. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. E, ya ben kendi e, lise, ortaokul, ortaokul evet ilkokul da olabilir. Gerçi ilkokulda insan kendi adını daha yeni ezberliyor falan. Ortaokul, lise ve üniversitenin birkaçını kapsayan bir dönemimi anlatacağım size. Yani o eski Emre'yi. Ben TikTok'ta canlı yayın açıyorum bu arada. Hani beni yargılamazsınız. Siz de gelebilirsiniz. Orada bir şeyler konuşuyoruz. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Bir şeyler konuşuyoruz orada. Eğer yargılamazsanız siz de oraya gelebilirsiniz. Ben her akşam açıyorum böyle kafamı dağıtmak için falan. Orada hani çoğu insan bana şeyi soruyor. Ya işte birisi var, açılamıyorum, kendime güvenmiyorum, ben sevgi hak etmiyorum, yani kendime güvenmiyorum, böyle kendimi iyi hissetmiyorum tarzı, hani sen birine nasıl açılırsın tarzı şeyler çok gördüm. Çünkü zamanında da ben de böyleydim. Ee, ve hala hala bence daha yeni şeyler öğreniyorum bu arada. Böyle bilmiş bilmiş konuşmak istemiyorum. Böyle hani sizin hep bildiğiniz kişisel gelişim kitapları, sen bu yüzden böylesin, böyle yaptın diye böylesin diyen e, kişisel gelişim kitapları gibi, çok bilmiş sahte psikologlar gibi konuşmak istemiyorum ama sadece ben kendi yani dönemimden geçtiğim şeyleri anlatacağım size. Böyle eskiden, gerçekten eskiden beni tanıyanlar gerçekten yorumlara <laughs> yazsın, böyle çok önceden tanıyanlar. Ben çok içime kapanık bir insandım. Yani gerçekten çok içime kapanık bir insandım. Hani ben mesela şu olayı asla yapamazdım önceden. Böyle insanların içine girdiğimde hani on yirmi dakika sonra böyle eve gitmeye şey yapan, böyle ev benim birazcık böyle konfor zonumdu. Yani evde çok kendimi rahat hissediyordum. Çünkü insan yoktu orada. Böyle insanlarla iletişime çok alışık olmadığım için mesela ortaokuldan liseye geçmem benim benim için birazcık sancılı oldu. Çünkü ben ortaokulda küçük bir yerde okumuştum. Yani köyde okumuştum. Biz köyde oturuyorduk. Orada okumuştum. Tabii orada insanlar biraz daha böyle sakin, tatlı. Liseye geçince lisede merkezde okudum bu arada. Hani kendimce büyük bir yerde. Ve çocukların bana karşı yaklaşımları, böyle kendilerine şakalaşmaları, şey diyordum ya, şu an şaka mı yapılıyor yoksa gerçekten yani ciddi mi falan böyle, böyle alıngan bir tiptim. Çünkü anlayamıyordum hiçbir şey, yani şaka vesaire. Çünkü iletişimi bilmiyordum. Gerçi bu hani e, Böyle yani alan değiştirince, yani mesela Çanakkale'den İzmir'e e, üniversite okumaya gittim. Gerçi İzmir de öyleydi. Yani benim için bambaşka bir yerdi. Ha, tam böyle Çanakkale'ye alıştım derken, o insanlara topluma alıştım derken bambaşka insanların içine giriyordum. Neyse ben kendimden bahsedeyim biraz. Çok sevmem kendimden bahsetmeyi ama ay, çok içime kapanıktım. Yani kendimi lisede biraz zorluyordum açıkçası. Lisede çünkü bu içime kapanıklığın bir nedeni vardı. O da kendimi sevmeyişimdi. Yani ben, ben lise sonunda seksen yedi kilo civarı falandım. Yani liseden seksen yedi kiloyla falan e, mezun olmuştum. Ve giyinmeyi bilmiyordum açıkçası. Yani gerçekten giyinmeyi bilmiyordum. Eski fotoğraflarımı gerçekten buraya koyacağım. Siz de bana hak vereceksiniz. Giyinmeyi bilmediğim için böyle hani kendim özgüvenim de düşüktü. Ee, neyse liseden mezun olduktan sonra üniversiteye geçtiğimde dedim ki kendime, Emre bir şey yapmalısın yani bir şey yapacaksın şu an, bir şey yapmazsan bu daha da kötü yerlere gidiyor. Çünkü lisede kendime böyle challenge'lar koyardım. Bizim lisede müzik yarışmaları olurdu. Sınıf, yani lise için, yani lisedeki sınıfları kapsayan bizim müzik yarışması olurdu. Beni de hocam ya, yani zorla beni müzik yarışmasına e, katılmıştı. Sonra ben kendimi bunun için bir challenge e, gibi hissettim. Yani insan içine çıkacaksın, insan içinde şarkı söyleyeceksin. İnsan içinde konuşmayı bileceksin falan diye böyle kendi kendime gerçekten challenge koydum. Ve böyle her sene olurdu müzik yarışması. Her sene de ben Emre katıl, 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 katıl. Hani büyük bir başarım yoktu. Gerçekten ilk turu geçiyorduk. Gerçi herkes geçiyordu ilk turu. Daha sonra ikinci turda eğleniyordum yani. Ama benim için çok büyük bir şeydi. Ben ondan sonra böyle e, ne bileyim sunum ödevlerinde falan grup olduğumuzda ya siz ödev yapın ben sunarım kafasına giriyordum. Yani kendime böyle bir challenge. Tabii ki o zamana kadar böyle hep içim içimi kemiriyor, böyle anksiyeteden geberiyorum falan. Görmeniz lazım. Tabii ki de zor kısmı bu zaten. Yani insan kendi challenge koyduğunda, insan içine çıkmaya e, çalıştığında kendini en çok zorlayan şey bu. Ne yapacağım? Yani böyle çok küçük duruma düşersen falan diye. Emin olun hiçbir şey kafanızda kurduğundan kötü olmuyor. Yani kafanız, insan her zaman neyi düşünür? En kötüsünü. Ve her zaman en iyisi oluyor bu arada. Gerçekten her zaman en iyisi oluyor. Yani o e, düşündüğünüz gibi olmuyor evresine kendiniz kendiniz gelebiliyorsunuz. Ve yavaş yavaşça ben başta gördüğünüz gibi yani hayatımı değiştiren, hayatımın dönüm noktası o evreye geleceğim. Üniversite ikinci sınıfta. Neyse üniversiteye geçtik mi? Dedim ben Emre yani bir şey yapacaksın. Yani bu böyle gitmeyecek. Ben önceden bakın asla yalan söylemiyorum. İki buçuk litrelik kola alırdım ve o gün biterdi. Yani akşam sabah alırdım, akşamına bu iki buçuk litre kola biterdi ve bunu haftanın beş günü falan yaptığımı düşünün. Ve daha sonra böyle okuldan okula zaten Böyle karamlar, ne bileyim çikolatalar falan alıp akşam film izlerdim. Dizi izlerdim mesela ekranın karşısına geçip. Ya böyle hep tatlı, hep şekerli böyle şeyler yaparım. Tabii ki de spor yapmıyorum asla. Ondan sonra böyle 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 ben seksen yedi kiloya falan ulaştım lisenin sonunda. Daha sonra geldim üniversiteye. <laughs> Üniversiteye geldim. Yine aynıyım. Yine saçma sapan giyinmeler falan filan. Ve daha sonra dedim ki Emre böyle olmayacak. Ve ben o zaman e, Sweet Stars'ı bir yerlerde kalıyordum. Böyle e, sitemizin spor salonu falan vardı ve şansıma gerçekten bomboş oluyordu. Araştırma, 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 araştırma. Gerçekten işin ehli spor bu arada. Gerçekten. Yani ne çok yemeniz, ne az yemeniz hiçbir şey fark etmiyor. Ben kilo verirken ya on yedi kilo falan verdim bu arada ben. Ve bunu bir buçuk seneye yaydım. Yani bir buçuk senede ben on yedi on sekiz kilo verdim ve ben yerken, yani kilo verirken gerçekten tencereyle makarna yiyordum. Asla şaka yapmıyorum. Bunu bir şey de almayın bu arada. Bunu bir öneri diye de almayın. Ben de işe yarayanı söylüyorum size. Daha sonra ben yavaş yavaş kilo vermeye başladım ve birden pandemi, pandemi patladı. Ve geliyoruz benim hayatımı değiştiren o bölüme. Yani hayatımın dönüm noktası. Yanlış duymadınız, pandemi. Yani herkes için gerçekten böyle kaos olan o pandemi. Benim için hayatı, oy, benim için <laughs> hayatımın bir dönüm noktasıydı. Asla yalan söylemiyorum. Ben asla da abartmıyorum. Çünkü ben bu işi pandemide yapmaya başladım. Kafamda hep vardı, hep vardı ve bu arada bir video çekmek, yani gerçi video çekmeme vesile olan bir olay da var. O da K-pop arkadaşlar. Yani ben iki bin on sekizde falan, yani lisenin sonunda K-pop'la tanıştım. Ve e, K-pop'la tanıştıktan sonra bir reaksiyon videoları vardı. Ve o zaman yapabileceğim en böyle prodüksiyonu az ve gerçekten kamera karşısına geçip sadece konuşmalı yapabileceğim şey tepki videolarıydı. Ve ben bayılıyordum tepki videoları izlemeye. Daha sonra ben dedim ki pandemide zaten bir şey yapmıyoruz yani, bomboşuz. Ve aklımda da bu var zaten ve aklımda gerçekten otuz yaşındaki kendime yazdığım bir mektup var. Onun da videosunu çektim bu arada. Orada demiştim ki umarım YouTube'a başlamışsındır. Dedim Emre, ama nasıl böyle heyecanlıyım o ilk videoda. Yani o ilk videoda buralarım titriyor. Benim hala titrer bu arada, böyle stresli olduğumda, heyecanlı olduğumda şuralarım böyle pa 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 titrer. Aa, tam öyleyim o videoda, böyle konuşamıyorum <laughs> falan diye. Ve edit, ya video yapmaya başladıktan sonra hem edit hem de her şeye aşık oldum. Yani şu olaya gerçekten aşık oldum. Gerçekten video çekmek, size gidin video çekin demiyorum bu arada. Ben de işe yarayan şeyi söylüyorum size. Ben e, pandemide dedim ki tepki videoları çekeceğim. Tepki videoları çekmek hem kendime özgüvenimi kazandırdı. Bir sürü insana ulaştım. Şu an iki tane yabancı kanalım var. Onlarda tepki videosu yapıyorum. Şu an burada dediğim gibi dijital bir günlük benim için Türkçe kanalı.
Daha sonra hmm, reaksiyon videoları yapmaya başladım. Ee, Türkçe kanalımda. İlk önce Türkçe kanalımda başladım. Sonra dedim ki bir sürü insana ulaşıyorum. Yani gerçekten benim için bir yüz izlenme bile muhteşem bir şeydi. Yani yüz izleniyor <gasps> falan oluyorum ve insana yorum atıp oh falan oluyorum. Ben gerçekten insanlar diyor ki seni izlemeyi seviyorum ben. O kadar böyle heyecan kapıyor. Hala bu arada canlı yayına geldiğinde falan insanlar iltifat ettiğinde diyorum ki evet yani bu benmişim. Yani kendin farkına varma olayı var ya, onu yaşıyorsunuz. Ve gerçekten hani bu insana özgüven kazandırıyor. Yani iyi ki ilk karşıma K-pop çıkmış bu arada. K-pop çıktığında giyinmeyi bildim. Daha fazla hani onların performansıyla falan daha çok kendime farkına vardım. Yani onların giyim şekli falan kendi e, hayatıma adapte ettim ve hala daha çok seviyorum onları izlemeyi. Hala da zaten yabancı kanalımda tepki videosu çekiyorum. Yabancı kanalın şeyimi vermem size, linkini <laughs> vermem. Yani dediğim gibi yani K-pop benim için hayatımın bir dönüm noktasıydı. Yani benimle dalga geçebilirsiniz bu konuda ama öyleydi yani. Ve onunla birlikte gelen video, yani YouTube'a başlamak. Yani YouTube'a başlamak aslında dönüm noktasıydı. Çünkü hani ben K-pop takip edip ha, tamam çok güzel, çok zevk alıyorum deyip hala YouTube'dan video izlemeye devam edebilirdim bu arada. Ama bu video çekme olayı, YouTube'a başla, başlama olayı benim hayatımı tamamıyla değiştirdi. Video başladım, video çekmeye başladım. Zamanla edit işi yaptım, insanlarla konuşmayı öğrendim, insanlarla tanıştım, kendimle barıştım. Şu olayı yapıyorum, TikTok'ta olayları yapıyorum. Hani insanlarla konuşabiliyorum artık. Yani bu bence çok büyük bir şey. Yani insanlar, herkes e, gün içinde insanlarla maruz kalıyor ve her çok neyleri görüyoruz? İnsanları. Yani kendini açıklayabilme olayı muhteşem bir şey. Onun dışında yani YouTube'a başladıktan sonra edit yapmayı öğrendim ve edit yapma, dijitalde bir şeyler üretme, o üretme olayına aşık oldum, anladınız mı? Ve şu an yaptığım iş de benim üniversite dışında yaptığım iş bununla alakalı ve hayatımı tamamıyla değiştirdi. Dediğim gibi <laughs> hayatımı tamamıyla değiştirdi. Çok güzel hayaller kurdum bu zamana kadar ve hala da kuruyorum bu YouTube'la alakalı. Ee, böyle gerçekten hayatımın dönüm noktası buydu. Ve siz de bunun bir parçasısınız. Bu hayatımın parçasısınız. Biraz böyle şey bir yere gidiyor. Duygusal bir yere gidiyor ama e, yani iyi ki varsınız. İyi ki hayatımın bu dönümün parçasısınız ve hani umarım daha fazla insanlara ulaşırım ve eskiden yani ileride geri dönüp baktığımda kendime bakıp bakıp gülerim ne kadar saçma salak konuşmuşum diye. Ama böyle de istiyorum yani kendime ileride gülmek istiyorum ama böyle güzelce hatırlamak istiyorum bu yirmi dört yaşımı ve yılbaşı geliyor, yirmi beşe giriyoruz. Umarım çok güzel, çok güzel, çok güzel bir yıl olur. Tabii yeni yılda da hep birlikteyiz. Sizi öpüyorum, kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki videoda.